Yani kitaplarla aram çok çok iyi. Kitap okuyorum. Genelde Kürtçe okuyorum. Şimdi söz verdim, bir Kürtçe bir Türkçe okuyacağım. Şimdi Mehmet Uzun'un kitaplarını okuyorum ben. Ronî War'ın kitaplarını okuyorum. Ben Fatma Taşlıtunç. 7 çocuk annesiyim. Okuma yazmayı 20 yaşımdan sonra öğrenmişim çocuklarımla beraber. Çocuklarım okula giderken onlarla beraber okuma yazmayı da öğrenmişim. Ondan sonra böyle içimde hep böyle bir gıpta kalmıştı. Ben bir gün yazar olacağım diye çok özeniyordum ve hayallerimi gerçekleştirdim. Yazmadan önce, yani birazcık daha geriye gidersek, ben görücü usulü bir evlilik yaptım. Evliliğimde çoğu zaman şiddete rastlandım, çoğu zaman her tür şiddete maruz kaldım. Sonradan baş eğmedim ama. Hiçbir zaman baş eğmedim, hiçbir zaman kaderime razı olmadım. Demedim vallahi bu benim kaderimdir. İşte kadınların kaderi budur, kadın bunu çekmek zorunda. Ben öyle bir şey demedim. Hep direndim ve sonunda başardım. Yazarlığıma gelince ben hep böyle dedim ya, özeniyordum. Çocuklarla beraber çizgi çektim başta, sonra harf öğrendim. Öyle onlarla beraber okuma yazmayı öğrendim, çözdüm. Sonradan Kürtçe yazmaya başladım. Şimdi yazılarımı Kürtçe yazıyorum. Türkçe de yazmışım. Onları da Kürtçe'ye çevirmek istiyorum. Bir şiir kitabı yazmışım. Gerçekten bunu başarmak çok zordu ve ben başardım. Ben başardıysam benim gibi kadınlar, şiddet gören kadınlar, ev kadınları yapabilirler bunu. Yani bundan eminim, eğer hani insan isterse yapar. Evet, çocuklarımı ben kendi emeğimle, kendi çalışmamla, ben okumamıştım ya, hep böyle içimde kalmıştı. Ben kendi kendime bir söz verdim, dedim benim çocuklarım okuyacaklar, üniversiteyi bitirecekler ve bütün çocuklarım okudu, üniversiteyi bitirdi. Şu an herkesin işi gücü var, şu an herkes işinde gücünde ama ben çocuklarımı kendi istediğim gibi büyüttüm. Yani bir annenin görevi de budur bence. Yani ne bileyim insan, hani böyle geriye bakarsak ben bazen düşünüyorum, diyorum nasıl buraya geldim ben. Ama büyük bir mücadeleyle mesela çalıştım, çırpındım, çocuklarımı böyle şeye göndermedim, gidin kondıra boyayın demedim, okuyun dedim sadece. Ben çalıştım, onlar okudu ama çocuklarım da gerçekten benim istediğim gibi çocuklar oldu. Bunda yani belki onların ruhunda da vardı. Bunda yani bundan eminim benim de büyük bir katkım, büyük bir payım vardır.
Yani biz kardeşler olarak, kardeşlerim de bana çok yardımı dokundu hani okurken. Çünkü ben tarlada çalışıyordum. Bahar aylarında gidiyorduk, daha okullar kapanmamıştı. Onları annemlere, kardeşlerime bırakıyordum. Okullar tatil olunca gelip onları alıyordum. Öyle devam etti. Mesela şimdi bazı annelere bakıyor işte gitmiyor, işte dersleri kötüdür, işte okumasın, gitmesin. Bence bu bir şey değil yani, bu bir gerekçe değildir. Her çocuk okumalıdır. Her çocuk ama ben bunu da aktarmak istiyorum. Her çocuk kendi ana diliyle, her çocuk kendi kültürüyle, her çocuk kendi ana diliyle okusun ve büyüsün diyorum. Çend bahar ji min hatin dizîn, çend havîn, çend payîz, çend zivistan. Çend dem û demsal ji min birin, zaroktiya min, bermiradî û ciwaniya min. Peyv ji zimanê min dizîn, deng ji guhê min. Baskokirî û ji hemû tiştî bêpar, di dilê min de êşên xedar. Min çend kotek û zorî vehewand, çend serî rakirin di hundirê xwe de tepisand. Çend girî li gewriya min şidiyan, çend qêrînê nêr perda guhê min qetand. Çend zimanê tûj ez dam ber xençeran û çend nêrînê kambax ez dam ber guleyan. Li min kezeb şewitiyê, li min stîşkiyayê. Emrek ji min hat dizîn emrek, min ne tamek dît û ne eklek ji dinyayê. Bu da benim şiirim Gazinname.